Ders beni çok etkilemişti. Bize birçok şey kattı. Çağrı Hoca'nın bize vermiş olduğu teknikler. Zaten bu teknikleri görünce katılmamak işten bile değildi. Çünkü en başta bu kadar olan bir eğitim bize tamamında çok şey katacağını düşündüm. O yüzden şu an buradayım. Burada olmamın en büyük etkeni Çağrı Hoca'nın tecrübesi ve buranın bir dik duruşunun olmasıydı. Görmüş olduğumuz teknikler ve eğitimler bize çok şey kattı. Bu teknikler hayatımızda da bize çok şey katmaya devam ediyor. Ve her geldiğimizde, her derste bir sonrakinden daha çok teknik ve bilgi almaya devam ediyoruz. Tiyatro aslında bana göre bir sahne sanatından da öte bir yaşam biçimi olmalı insanın. Çünkü hayat bir oyun ve bu oyunu en iyi şekilde oynayabilmemiz bizim için her zaman bir adım önde olacaktır. O nedenle hayatı oynayabilmek ve sahnede kendimizi daha özgür hissedebilmek için şu an buradayım ve tiyatro öğrenmeye devam ediyorum. Ben erişeceğimi düşünüyorum çünkü kadro çok iyi bir kadro, hocamız çok iyi bir hoca. Çağrı hocamızın bize katmış olduğu çok şey olacak ve buna çok inanıyorum. Beklentim aslında kendimi ortaya koymak, kendi benliğimi dışarı çıkartabilmek, kendimi bulabilmek ve kendimi bulma yolunda nasıl bulabileceğim konusunda hangi teknikler gerekiyor, hocamdan bunları bekliyorum. Tamamen metot üzerine dersler görüyoruz. Doğaçlama asla görmedik. Bir duruşu olan bir yer ve gerçekten teknik üzerine, gerçekten tiyatro üzerine kurulmuş bir akademi. Çevremden beni görüp soranları ben her zaman tavsiye ediyorum. Ki zaten tavsiye etmeme de gerek kalmadan insanlar araştırdığı zaman burası hakkında çok net ve çok doğru bilgilere ulaşabiliyorlar. Burası var olmaya çalışan bir yer, kendini göstermeye çalışan bir yer, o duruşunu her zaman korumaya çalışan bir yer. Ağaçtan düşen bir yaprak gibi savrulmayıp aslında kendi ağacını dikmeye çalışan bir yer ve o meyveleri de her zaman o ağacın altındaki insanlarla paylaşmayı isteyen bir yer. Bunu buraya geldiğiniz zaman zaten atmosferinden, insanların yaklaşım tarzlarından, bizzat hocanın kendisinden bunu çok iyi bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Samimiyet ve dürüstlük. Sahne tecrübesi bize deneme derslerinde bile birçok teknikten ve yazarlardan bahsettiler kendileri. Başka yerlerde bize bu tarz bilgiler asla verilmiyordu. Sadece girerdik, nefes egzersizleri, ses egzersizleri yapar çıkardık ve bunu bir ay boyunca yapardık. Ama burada ilk dersten direkt teknik ve yazarlarla bize birçok şey katılmaya başlandı.
Çok mutluyum. Hatta geç kaldığım için de kendime kızıyorum. Hayat bir sahne. En iyi şekilde oynamak istiyorsanız mutlaka Çağrı Hoca'nın elinden geçmeniz gerekiyor.